Merhaba ben Eray Kaymaz Bu dersimizi daha iyi anlayabilmeniz için Gitar akordu nasıl yapılır Ve parmak tel ve perdesinden bahsettiğim videoları Mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz Gitarımızı akord etmediysek Videoyu durdurup ilk önce gitarımızı akord edelim Daha sonra kucağımıza oturduğumuz pozisyona göre e, Gitarı iyice sabitleyelim Öncelikle hatırlatmalıyım ki Akor basacağımız elin parmakları klavye 90 dereceye yakın Dik bir açıyla basmalı tırnakların uzun olması bu dik açının oluşumunu engelleyeceği için akor basacağımız elin tırnaklarının sürekli kısa olması gerekiyor. Akorumuz re majör. Re majörde birinci parmağımızı beşinci perde üzerinden birinci tel ve beşinci tel arasındaki bütün tellere basıyoruz. Birinci tel ve beşinci tel de dahil olmak üzere. İkinci parmağımızı dördüncü tel yedinci perde. Üçüncü parmağımızı üçüncü tel yedinci perde. Dördüncü parmağımızı da ikinci tel yedinci perdeye yerleştiriyoruz avuç içimiz sapa Baş parmağımız da karşıdan bakıldığında çok fazla belli olmuyorsa şu an re majörü doğru basıyoruz demektir. Arpej atarken re majörde p parmağımız 5. teli vurur ve şöyle bir ses çıkar. Ritim atarken 5. tel ve altındaki telleri vurursanız re majörü daha güzel bir ses elde edersiniz. Evet, akorumuzu anladıysanız, bu akoru çalışırken yapmanızı istediğim 3 önemli detay var. Birincisi, sol elimizin yani akor bastığımız elin parmaklarının klavyeye dik bir açıyla basması gerekiyor ve tırnaklarının kısa olması gerekiyor. İkincisi, yine akor bastığımız elin avuç içinin sapa değmemesi gerekiyor. Üçüncüsü, akor bastığımız elin baş parmağının karşıdan bakıldığında çok fazla görünmemesi gerekiyor. Bu 3 maddeyi kağıda yazıp çalışırken kendinizi kontrol etmenizi rica ediyorum. Bu akoru basabiliyor olabilirsiniz ama akorları öğrenirken mutlaka bilmeniz gereken bazı teorik bilgiler var. Majör, minor nedir? Diyez, bemol nedir? Akor nedir? Bu A, B, C, D, E, F, G ne anlama geliyor? Yani bunları sürekli kullanıyoruz ama bunların ne olduğunu da bilirsiniz. Bu bilgiler sizin akor öğrenebilme hızınızı arttırırken öğrendiğiniz akorların da kalıcı olmasını sağlar. Bu tip teorik bilgileri anlattığım derslerin videolarının linklerini açıklama kısmında paylaştım. E, mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben Eren Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.